Sevgili dostlar, hepiniz Sopmod TR'nin YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz. Bize destek olacağınız birçok yol var. Bunları zaten biliyorsunuz. Videoyu beğenmek, abone olmak ve bununla birlikte yeni yaptırmış olduğumuz Sopmod TR'nin iki adet patch modeli çıktı. Bu iki modelin de fosforlu ve fosforsuz olarak farklı modelleri de var. Hatta şöyle göstereyim. Bu patchlerden birini satın alarak bize de destek olabilirsiniz. Çok sıcak, bunu çıkaracağım. Vallahi yandım. Şey için giydim, konsept olsun diye giydim. Bildiğin yandım yani ha. Kendime geldim. Kimse kusura bakmasın, o şekilde yayında olmak isterdim ama tam 43 derece sıcaklık var. Sevgili dostlar, bugün inceleyeceğimiz ürün Ferro Concept'in askı kayışı yani sling. Videolardan birine abonemiz, takipçimiz, artık izleyenimiz mi diyeyim bilmiyorum onun şeyinden. Muhtemelen abonedir yani, onun söylediğine göre abonemiz. Bize yorumlarda Ferro Concept'in askı kayışından bahsetti. Ve ben hemen bu markayı böyle radarıma aldım. Alsak mı etsek mi falan bir bakalım edelim. Onda varmış, bizde niye yok? Hemen bir hasetlik, içimde bir çirkeflik, bir kıskançlık. Onda var bende de olsun duygularımla gittim hemen satın aldım. Ama teşekkürümü de ederim. İşin esprisi bir tarafa. Ferro Concept'in askı kayışını Amerika'daki adminimize hemen sipariş ettik. O da sağ olsun gelirken bize getirdi. Şimdi bu askı kayışını incelemeye geçeceğiz. Şimdi elimde iki adet Ferro Concept'in askı kayışı var. Bir tanesi siyah renk, öbürü multi multi artık ne diyorsanız cam bir askı kayışı. Renk olarak henüz hala karar veremedim. Konsept olarak böyle bir şeyler yapıyorum ama siyah mı olsun, Volk Grey mi olsun, yoksa işte tropik bir multicam mi kullanalım ya da işte normal bir multicam mi kullanalım, Crane Precision'ın vesaire yaptı. Bir türlü seçim yapamıyorum. O yüzden bu iki rengi aldım ama siyahta karar kıldım. Bu da bize bunu alan sevgili diğer adminimize göndereceğiz. Ama hala incelemediğimiz için kendisi gidemedi. Bu modelin adı Slingster. Özellikle bu modeli aldım. Pedlerinin biraz daha kalın olmasını istedim. Yani bu D3'tür, Magpul'dur vesairedir birkaç askı kayışından sonra tam olarak kararımı vermiş olabilirim ki bence bu işin en iyisini Ferro yapmış. En azından benim ihtiyaçlarıma, benim görüşüme en uygun olan ürün Ferro'nun askı kayış modeli. Şimdi hemen bunları açıp incelemeye geçeceğiz. Öncelikle multicam rengini açarak başlamak istiyorum. Bunu bu arada hiç paketinden çıkarmadım. İlk defa çıkarıyorum. Paketinde şöyle bir firavun deseni var. Logo güzel ama logoları severim. Şimdi bu askı kayışının herhangi bir adaptörü gelmiyor. Yani size olduğu gibi askı kayışını veriyor. Aksesuarlarını kendiniz alacaksınız diyor. Yani bağlantı adaptörlerini iki nokta mı kullanacaksın, tek nokta mı kullanacaksın, kanca mı takacaksın, ip mi bağlarsın, quick detach bir adaptör mü kullanmak istersin? Bu tamamen sana kalmış diyor. Genel yapısını inceleyecek olursak bu askı kayışı diğer askı kayışlarından biraz daha geniş bir yapıya sahip. Bana biraz lifestyle bir tasarımla yapılmış gibi geliyor. Şimdi markanın da kendi adı zaten konsept olunca biraz daha böyle fashion gidiyorlar diyebiliriz yani. Bunun en dikkat çeken bölümü aslında şuradaki silikon yapıdan olan askı kayışını uzatmaya ve kısaltmaya yarayan bölümün silikon bir yapıdan inşa edilmiş ve oldukça kilit bölümünün kaldırmadan gelmediği ve bu askı kayışlarını hep incelerken Askı kayış bir aşağı gidiyor, bir yukarıya çıkıyor, bilmem ne oluyor. Şöyle yapalım. Şu kısımdaki kilit bölümü oldukça güzel. Yani buradaki bezin üzerinde kayması da gayet oldukça yeterli bir düzeyde. Bu kısımda bir şey yok. Boy uzunluğu da gayet fazlasıyla yeterli. Bunu böyle DMR gibi bir tüfekte de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi bu pedin geniş olmasının çok ciddi avantajları var. Bir kere boynunuza şu yandaki bölümlerin yumuşak olması bir zarar vermesini engelliyor. Ama şimdi siz plate carrier'larda özellikle şurada boynunuzu yırtmasın diye bu Strike Industry'nin Sling Catch diye bir ürünü var. Onu aslında erinmesem gösteririm de. Hemen göstereyim. Şimdi benim bir çantam var. Bu çantada tüfek taşırken askı kayışı boynumu yırtmasın diye şurada Strike Industry'nin üretmiş olduğu Sling Catch diye bir ürün var. Şimdi bu pedi şuraya koyduğunuz zaman bu hemen köşelerden katlanmaya başlıyor. Hani o yüzden böyle sanki boynuna gelmiyor ama bu yapısını kısa bir süre sonra bozacakmış gibi oluyor. Yani çünkü o ped kısmı senin böyle bir şey kullanman için yapılmamış. Sen bunu kullanma diye yapılmış yani. Bunda daha önce Magpul'un MS4 askı kayışını kullandığım için Magpul için gayet ideal bir seçimdi. Blue Force için de öyle ama pedli bir eğer askı kayışın varsa o zaman bu tarz bir parça kullanmana aslında pek de gerek yok. Ya da askı kayışını daha çabuk hiç edeceksin. Bu da sana kalmış. Ona bir şey söyleyemem. Şimdi bu ped kısımlarının yan bölümleri, şurada gözüken kısımlar dediğim gibi sling catch ile kullanılırsa ister istemez yapısını kolaylıkla bozabilir. Ha, sizin için askı kayışı böyle çok uzun ömürlü olmasın. Ben alır kullanırım. Benim param var ya da yok ama ben yemem içmem paramı buna veririm. Benim için hiç önemli değil diyorsanız bir problem yok. Ama şimdi tutup da bir tüfek parasının yarısını ya da bazı tüfeklerin parasını tutup sadece bir askı kayışına verdiğiniz zaman biraz daha özensin, zamanı ilerlesin, böyle işte ben uzun yıllar kullanayım vesaire diyorsanız dikkat edeceksiniz. O zaman bu askı kayışı bu tarz işler için çok uygun olmayabilir. Bu askı kayışı tamamen şu mantıkta yapılmış diye düşünüyorum. Yani işte kot pantolonu ya da spor bir outdoor pantolonun var. Öyle tişörtünü giymişsin. Elinde bir ar15, üzerinde bir şey yok. Böyle artistik bir yapım var diyelim. Hani Amerikalıların vardır ya öyle atıcıları, böyle elit seversiniz onu. O tarz bir şey gibi düşünün yani, tamam mı? Şimdi o tarzda bir adamsan bu 10 numara. Yani daha lifestyle bir ürün. Yani böyle askeri olarak bakarsak işte D3 falan da aslında bunlar gibi lifestyle bir ürün. Magpul biraz daha dişli bir ürün. Bunlar daha rahat ürünler. Yani dayanıklılığından ödün vermişler ama sizin rahatlığınızdan ve konforunuzdan asla ödün verilmemiş ürünler. Bunlara böyle bakmamız gerekiyor. Şimdi bu askı kayışını bizim aktif edebilmemiz için bunu Amerika'dan gittik 60 dolara aldık. Vergisi bir tane de ufak bir kargosunu ödedik. Amerika içinden bahsediyoruz. Türkiye'ye getirmeye çalışırsak minimum 150 dolara zaten mal ediyoruz sadece burasını. Sen bunu Amerika'dan gittin Ferro Concept'in sitesinden satın aldın. 56 mı 59 dolar mı ne? 10-15 dolar senden bir kargo ücreti alıyor. 5-6 dolar da senin buna vergin var. Toplamda işte ne yapıyor? 70 küsür dolarlara falan sen bunu mal etmiş oluyorsun, tamam mı? Şimdi 70 küsür dolar bunu aldın, nasıl takacaksın? Ya normal bağlayacaksın ki böyle bir şey bağlamak yerine quick detach bir bağlantıya sahip olman lazım. O zaman hemen iki tane bundan alıyorsun. Quick detach Bağlantı için bir QD mount parça. Birini buraya takacaksın, diğerini buraya takacaksın. Ama bu sefer ne oldu? Bu two point, yani iki noktalı askı kayışı oldu. Eğer bunu tek nokta yapmak istiyorsan, tek nokta işte o tabiri çok sevmesem de taktik atıcılık falan diyoruz ya. Eğer öyle bir şey de kullanmak istiyorsan Ferro'nun kendi sitesinden şu ürünü alman gerekiyor. AWC'nin yani Impact Weapon işte çözümleri, iki noktayı tek noktaya düşüren bir adaptör. Yani bunu alıyorsun, askı kayışın şu kısmına takıyorsun. Ondan sonra tek nokta parçası oluyor. High Strategy'nin ürünü çok beğenmiştim. Ama onda bazı bir kalite sorunları vardı. Tabii ki yüksek kaliteye sahip ama yani istediğim şey de değil. Bana uygun değil. Benim kafa yapıma uygun değildi. Onu yakalamaya çalıştım. Bu parça da çok hoşuma gitti ama yine Halley Strategy'nin D3 Sling modelindeki bu iki noktayı tek noktaya çeviren bu parça onunkinde daha güzel. Bu o kadar güzel değil. Biraz daha kaba. Onunki daha kibardı. Ama iş görür mü? Elbette görür. Şimdi o parçayı aldın. Bu parçayı aldın. İki tane de totalde ne oldu? Sana bu ürün geldi 120-130 dolara. Değer mi? Bu işte sana kalmış. Buna bir şey söyleyemem. Daha önceden hazırlamış olduğum ama henüz kullanmadığım siyah renk askı kayışı bir açalım. Şimdi sevgili dostlar, ben bunun ilk Quick Detach bölümünü normal bir bağlantı taktım. Bu parça Daniel Defense'ın QD Mount'un içerisinde çıkmıştı. Ben de bunu aldım. Kullanmadığım bir parçaydı. Buna taktım. Sonuçta mil standartlarına uygun bir parça ve hakikaten de standart QD adaptör genişliğiyle birlikte. Fakat bunun diğer bölümündeki tarafa, yani şu bölüm benim solumda kalıyor. Ben sağ elimle silah kullanıyorum. Silaha taktığım kısımdaki QD parçayı ise biraz daha ufak kullanmak istedim. Çünkü orada büyük bir bölüm olsun istemedim. Bunu da ayrıyeten Ferro'nun sitesinden satın aldım. Ve buraya da tek nokta olan bölümü taktım. Bu askı kayışını aldık. İstersem iki nokta takabilirim. İstersem buradan taktım ya, şu bölüm küçük olsun istedim. Çünkü bunu ben ar15 gibi bir tüfeğin, yani aksaların vesaire end plate'ine takıyorum. Ondan dolayı da bu parça ne kadar arkada ufak olursa benim de o kadar işime yarar diye düşündüm. Ama tek nokta çok uzun bir namluyu kullanmak mantıklı değil. Ta bacağına kadar iniyor yani silah. O yüzden iki nokta kullanmak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Ve şimdi kısarken bir problem yok. Olduğu gibi çekiyorum. Ama askı kayışını uzatacaksam bunu birazcık öne alıyorum ve geriye doğru hop çekiyorum. Yani buradaki akışkanlık oldukça yeterli bir düzeyde. Kalitesi de zaten siyah rengi vesaire oldukça güzel. Fakat benim bir şey dikkatimi çekti. Şu parçanın arkasındaki boya yoğun bir eloksal kaplamaya sahip olduğunu söyleseler de ister istemez daha gelir gelmez böyle rengi beyazlamaya başladı. Umurumda değil yani. Kafaya takmamaya çalışıyorum. Çok para verdim. Sonra moralim bozuluyor beyler, yani ne yapalım. Elimizde her zaman gibi mübarek Aksa tüfeğim var. Bu tüfek bizim sadece kovboy olarak kullandığımız bir tüfek.
Bu tüfekle ben ateş etmiyorum. İlk aldığım zaman modifiye etmeden önce 500 kadar atım yapmıştım. Henüz bir temizliğini de yapmadım. Hiç de yapmayı düşünmüyorum. Benim için sadece parça olarak modifiye tanıtımı için kullanılan bir tüfek. Ufaktan ben bir takayım. Şimdi buradaki küçük QD adaptörü buradaki endplate'e takıyorum. Burada biraz daha minik bir yapısı oldu. Size zaten göstermek istediğim buydu. Önde de Sig Sauer'ın ufak bir QD mount'u var. Şimdi bunu da aldım. Buraya taktım mı? Taktım. Şimdi bu şekilde bunu takmış oldunuz. Bunu da masa başı anlatmak hakikaten tam bir zulüm. Çok rahat bir şekilde açtım. Gayet güzel bir şekilde duruyor. Hızlı bir şekilde ne oldu? Getirdim buraya, tek hareketle taktım. Tabii şu an içeride olduğum için mikrofonda bozulmasın diye çok rahat bir şekilde yapamıyorum. Özgür bir kullanım elde ettim. Bir hareketle buradan çok basit bir şekilde söküyorum. Tekrar geliyorum. Ön tarafa takıyorum. Bunu buradan çok hızlı bir şekilde kapatabiliyorum. Çok hızlı bir şekilde açabiliyorum. Yani hareketi siz görün. Anladınız mı? Çok basit. Yani silahı gevşettim. Kısmak mı istiyorum? Hemen öne atabiliyorum. Buradaki açıları sizin ayarlamanız gerekebilir. Genel itibariyle Ferro askı kayışı oldukça rahat bir tasarıma sahip. Yani silaha da hakikaten dizayn olarak oldukça iyi giden bir yapısı var. Gerçekten çok beğendim ve şu anda kendi askı kayışlarım arasında, yani birçoğunu tecrübe etmiş birisi olarak favorilere Ferro'nun ürününü rahat bir biçimde koyabilirim. Ferro askı kayışları hakikaten hem tasarımlarıyla hem yapılarıyla, özellikle Halil Strateji'nin D3 Sling modelini seviyorsanız bu ürün onun açıklarının tamamını kapattığını söyleyebilirim. Ama bu üründen keyif alabilmeniz için yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi 2 adet Quick Detach kafa almanız ve bununla birlikte iki noktadan tek noktaya düşüren bir adaptör almanız. Bu şekilde eğer kullanırsanız son derece keyifli bir ürün olacaktır diye düşünüyorum. Ama şunu sakın unutmayın. Magpul gibi markaların çok uzun yıllar sizin böyle ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek düzeyde üretmiş olduğu ürünler varken tutup da Ferro'nun veyahut da işte Blue Force'un, D3'ün, VTAC ve benzeri markaların ürünlerini almak ne kadar mantıklıdır? Bu tamamen size kalmış. Ama ekol olarak bu tarz ürünleri almak bence son derece kullanıcıyı konforlu bir hale getirecektir. Ama hücum yelekleriyle birlikte bu ürünleri kullanırken dediğim gibi ben hücum yeleği kullanacak olsam böyle bir ürünü almam. Daha sıkı sağlam bir ürün alırım. Ama tabii sivil hayatı düşünürsek bunlar konforlu ürünler. Askeri standartları düşünürsek alabilirsiniz ama ömrü Magpul'lar veyahut da Blue Force'lar kadar çok çok uzun ömürlü olmayacaktır. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Benim için güzel bir ürün. Daha fazla ne diyebilirim bilmiyorum. Son derece tavsiye edebilecek düzeyde sağlam, hoş, güzel bir askı kayışı. Bunları tavsiye ederiz. Amerika'ya gidersiniz, geleniniz olur, bir şey olur. Bir gün Türkiye ithalatı gerçekleşir. Bu Ferro benim şu anda favori askı kayış markam. Kendinize iyi bakın. Bu kadar.